Zaten şu oluyor. Biz yayından çıksak bile Yahya kendisi yayın açıyor. Yani e, biz buradayız diye açmıyor.
Aynen.
Yahya, ama dikkat etmen lazım Yahya. Şu an dürbün falan var onlarda.
Yani hedef göster kardeşim.
Evet, evet. Evet. Herkese, herkese şimdi acımasız bir şekilde herkese ediyorlar. Yaralı var, yaralı var şimdi. Acil yardım geldi. Müsafir hayyo. في شكله في أكثر من إصابة مش واحد. E, acil yardıma ateş ediyorlar.
Acil yardıma.
Evet, evet.
Bir yandan da yazıyorum.
Çünkü yaralı almaya çalışıyorlar ama onlar engel çalış engel olmaya çalışıyorlar.
Arkadaşlar lütfen bu durumları da yayalım.
Şöyle yapalım e, Celal Reis. E, ben yayından çıkayım, tamam mı? Sen beni al yayından, e, şeyin e, ekranı tam gözüksün. Şu an tamam, hadi.
Tamam, tamam hocam. Tamam, tamam. Şu anda evet. Arkadaşlar bir yandan da dua etmeye devam edelim.
O ses bomba attılar şimdi, hem ateş ettiler aynı anda.
شوف كم واحد قرب، مليان قرب عندي.
Sesler duyuyorsunuz arkadaşlar. Evet, bakın bakın.
هذا المنيك اللي بيسلخ أول واحد، أول واحد بيسلخ، هاي اللي بفصح هاي بدله هذا على الواقف بيسلخ. هاي بس بعدين بيشتغلوا على باروده واحدة، على واحدة قاعدين ببدل فيها، واحدة بس بتسلخ.
Evet, zulmü görüyorsunuz arkadaşlar.
صاروا هيك.
مش